Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda sağ beyin misiniz, sol beyin mi, hangi beyin lobunu kullanıyor musunuz diye sormuştuk ve bunu küçük bir uygulamayla açıklamıştık. Tekrar hatırlatacağım ama esas olan sağ veya sol beyin olup olmadığımızı bilmek değil, bunun ne anlama geldiğini ve bunu biliyor olmanın bize faydalarını, bireyi tanıma teknikleri açısından faydalarını bugün paylaşacağım. Bu videoda paylaşacağım. Şimdi tekrar hatırlatmak istiyorum. Neydi? Parmaklarımızı kenetliyorduk. Bu şekilde yapıp kenetliyorduk. Çok rahat bir biçimde kenetlediğimizde üstte kalan parmak eğer sağ baş parmaksa sağ beyin, yok eğer sol baş parmaksa sol beyin olduğumuza karar veriyorduk. Tabii her ne kadar %100 bir sonuç vermese de garanti %100 bu böyledir demek mümkün değil. Ama %90'ların üstünde bir saptama, bir değerlendirme söz konusu. Evet, şimdi sağ beyin, sol beyin. Sağ beyin, sağ beyin lobunu etkin olarak kullananlar. Burada tekrar bir hatırlatmak yapmak istiyorum. Yani eğer sağ beyinsiniz veya sol beyinsiniz, bu sadece sağ lobunuzu kullandığınız anlamı taşımıyor. Sağ lobunuzu veya sol lobunuzu daha etkin olarak kullandığınız anlamına geliyor. Ve sağ loba göre, sağ beyin özelliklerine göre hayatınızı şekillendirdiğiniz anlamı taşıyor. Yani etkin olarak sağ beyin örüntüleri taşıyorsunuz veya etkin olarak sol beyin örüntüleri taşıyorsunuz. Her iki lobu kullanıyoruz biz. Esas olan bunları etkin bir biçimde çok yaygın olarak kullanabilmek, ihtiyacımıza göre en uygun şekilde, en uygun zamanda kullanabilme yeteneğine sahip olabilmek esas olan. Şimdi sağ beyin olarak nitelendirdiğimiz kişiler elbette sol beyni de kullanıyor. Diğer taraftan sol beyin olarak nitelendirdiğimiz kişiler de sağ beyni de kullanıyor. Ama etkin olarak, baskın olarak sağ veya sol beyni kullanıyoruz. Dediğim gibi esas olan her ikisini geliştirmek, her ikisini ihtiyaca göre kullanıyor olmak. Şimdi peki diyelim sağ beyiniz veya sol beyiniz, bu ne anlam taşıyor? Biz bundan nasıl yararlanabiliriz? Bizim için ne ifade ediyor? Bunu bilmemiz bize ne yarar sağlıyor? Onunla ilgili bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi sağ beyni baskın olarak kullanan kişiler daha çok süreç odaklıdırlar arkadaşlar. Süreç odaklıdırlar. Neden süreç odaklıdırlar? Bunlar adım adım Sindirerek bir işi, bir olguyu yapma ve anlama yeteneğine sahipler. Yani sağ beyin örüntüsü gösterenler, sağ beyni baskın olanlar daha çok süreç odaklı, adım adım bir takım çalışmaları yapıyorlar. Adım adım sindire sindire bir takım etkinlikleri gerçekleştiriyorlar. Yaşantılarını şekillendiriyorlar diyebiliriz. Şimdi süreç odaklılık güzel bir şey mi? Evet, şu açıdan güzel bir şey. Yani çok detaycı olabiliyorsunuz. Bir takım mesleki gruplarda çok yararlı sonuçlar alabiliyorsunuz. Süreç odaklılık aynı zamanda anı yaşayan kişilerle ilgili bir yetenek. Şimdi süreç odaklılar, yani sağ beyinler daha çok şimdi ve burada anı yaşayan insanlar anın değerini çok iyi biliyorlar. Onun içinde yaşantılarını şekillendiriyorlar. Anı hissedebiliyorlar. Anın hazzını, mutluluğunu farkında olarak yaşamlarını şekillendirebiliyorlar. Süreç odaklılık böyle bir şey. Süreç odaklılıkta her şeyi dikkate alıyorsunuz. Adım adım ilerliyorsunuz. Sindire sindire ilerliyorsunuz. Ve anı yaşayanlar daha mutlu olduğunu bilmemiz lazım. Bu yönden avantajlı bir durum söz konusu sağ beyinler açısından. Sol beyinlerin de çok önemli avantajları var. Ama önce sağ beyinle ilgili yeteneklerden bahsetmek istiyorum. Şimdi süreç odaklıdır dedik. Aynı zamanda sağ beyinler sanata ve sanat etkinliklerine düşkün oluyorlar. Bir takım sportif etkinliklere düşkün oluyorlar. Mesela bildiğimiz, tanıdığımız sanat camiasındaki insanlar, ünlüler daha çok sağ beyin. Çünkü bunlar sağ beynin temel vasfı arkadaşlar, üretici bir beyne sahip olmaları, yaratıcı bir beyne sahip olmaları, sosyal, sözel etkinliklerde çok üstün yetenekler ortaya çıkabiliyor. Dediğim gibi tiyatrocular, oyuncular, efendim ünlü simalar, sahne dünyasının bildiğimiz ünlü kişileri daha çok sağ beyin. Siyasette de sağ beyine rastlayabiliyoruz ama daha çok sol beynin etkisinde siyaset, politika sol beynin etkisinde. Şimdi devam edelim isterseniz. Sağ beyin dedik, özetle süreç odaklıdır, yaratıcı bir düşünceye sahiptir, işte sanatsal etkinliklerde çok başarılı yerlere gelen çok sayıda sağ beyin oyuncular, sanatçılar mevcuttur. Şimdi sağ beyin tabii duygulardan beslenir. Duygular çok yüksek frekansta bunlar da sergileme yeteneğine sahiptirler sağ beyin. O yüzden işte oyuncu oluyorlar, o yüzden tiyatrocu oluyorlar, o yüzden sanat etkinliklerinde daha başarılı oluyorlar. Konuşmaları daha çok böyle inişli çıkışlı, kıvamlı, daha çok zevkle dinlediğimiz kişiler, güzel konuşmayı, güzel hitap etmeyi bilen kişiler bunlar. Daha çok sözel alanlarda başarılılar. Sağ beynin özelliklerinden biri bu. Efendim sağ beyin tabii çok özelliği var ama belli başlı özellikleri bunlar. Fakat biraz da sol beynin belli başlı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Sol beyin lobunu daha etkin kullananlar, sol lobu daha etkin kullananlar daha çok sonuç odaklılar. Sonuç odaklı oldukları için sonuca odaklanıyorlar ve belki şimdiki anı pek fazla farkına varmadan bodoslama bir yaşantı sergileyebiliyorlar. Yani etraflarındakileri, duyguları pek önemsemeyebiliyorlar. Sol beyni aktif olanlar, sol beyni baskın kullananlar. Yani ama sonuca odaklandıkları için daha başarılı oluyorlar. Parayla ilişkileri çok iyi, parayı çok iyi ellerinde tutuyorlar, çok tutumlu oluyorlar. Yani sırtları yere gelmiyor tabiri caizse ve kamu kurum ve kuruluşların başında, şirketlerin başında, yani para muslukların başında bu sol beyinler daha çok koltuğu kapmış durumdalar. Ama sağ beyinlerde dediğim gibi biraz önceki avantajları taşıyorlar. Sol beyinde sol beyin örüntüsü taşıyan, baskın olan insanlar daha endişeli, daha çok gelecekle ilgili kaygı taşıyan, stres yaşayan bireyler olabiliyor. Bunun yanında çok çok somut, çok radikal, çok realist insanlar oluyorlar. Yani olayın mantık boyutunda, analitik boyutta olaya bakıyorlar. Başarılı olmalarının başında bu sebepler de var. Tabii sol beyin biraz biraz vicdanla ilgili seviyelerde sağ beyinle kıyasladığımızda daha düşük bir vicdan süzgeci, daha Daha az bir vicdan, daha duygulara çok önem vermeyen bir bakış açısı toplamda kıyasladığımızda sergileyebiliyorlar. Şimdi sağ beyinde tabii daha vicdanlı, daha duygusal, daha üretici, daha yaratıcı, daha insani ilişkileri etkin olan, sosyal ilişkilerde, entelektüel ilişkilerde daha başarılı olan, iletişimde daha başarılı olan bireyler söz konusu olabiliyor. Yani evet, sağ beyin, sol beyin birbirleriyle kıyasladığımızda üstün yönleri var ama önemli olan sol beyni de geliştirmek, sağ beyni de geliştirmek. Bunları esas olan dengelemek. Şimdi sağ beyni kullanan, aktif olarak kullanan, baskın olarak kullanan bireyler sol beynin özelliklerini, sol beynin yeteneklerini kazanmaya çalışacak. Bunları öneriyoruz. Sağ beyin olan kişiler de sol beynin yeteneklerini kazanmaya çalışacaklar. Karşılıklı birbirlerinin yeteneklerini geliştirmeye çalışacaklar. Peki sonuç odaklıdır dedik, daha başarılıdır dedik. Daha çok para musluklarının başında sol beyin lobunu aktif olarak ve baskın olarak kullananlar var dedik. Sağlık camiasında daha çok sol beyin baskın olarak kullanan kişiler bu mesleği icra ediyorlar. Öte yandan politikacılar dedik sol beyin, sanatçılar sağ beyin. Bu şekilde kategorik olarak genelleme yapabiliriz. Şimdi tabii sağ ve sol beynin esas olarak dengelenmesi, ikisini de geliştirilmesi önem taşıyor. Peki başka bizim için bize yararlı tarafı ne bunu bilmemizin? Şimdi iletişim de çok önemli. NLP iletişim çalışmalarında ben bu tekniği kullanıyorum. Bir kere sağ beyni baskın olarak kullananlar sol beyni baskın olarak kullananlarla arasında farklı hayata bakış, yaşamını şekillendirme, yaşantılarına yön verme bakımından farklı yaklaşımlar sergiliyorlar. Bir kere sağ beyinle sağ baskın olarak yine sağ beyni kullananlar daha başarılı bir iletişim içinde olabiliyorlar. Çünkü birçok hayata bakış, yaşamı yönlendirme, yaşamı şekillendirme açısından yaratıcı fikirlere sahipler, sanata düşkünlükleri var. Konuşmaları, birbirlerini anlamaları, aynı dili, daha çok aynı dili kullanmaları bunda önemli bir rol oynuyor. Yani birbirlerinin dillerinden çok iyi anlıyorlar. Sağ beyni aktif olarak veya baskın olarak kullananlar. Peki bunlar daha mutlu, daha başarılı oluyorlar.
Ama aynı zamanda sol beyin sağ beyinle daha mutlu olabiliyor. Ancak sağ beyin sol beyinle aynı avantaja sahip değil. Burada tek yönlü bir avantaj söz konusu. Yani sol beyin sağ beyinlerle mutlu olurken sağ beyin sol beyinle mutlu olma şansı daha azalıyor. Sol beyin sol beyinle evet daha başarılı ve mutlu oluyor. Ama sağ beyin sol beyinle aynı avantaja sahip değil. Mutluluk, başarı, iletişim açısından. O zaman şöyle kabaca çok genelleme yaparak, tabii bunun çok farklı sonuçları olabilir. Yani şunu demek istiyorum. Yani sol beyin sağ beyinle bir arada çok iyi iletişim sergileyebilirler. Çok iyi arkadaş olabilirler. Çok iyi hayat arkadaşı olabilirler birbirlerine, yani eşler arasında. Fakat bunlar tabii münferit. Ama daha çok benim çalışmalarımda gözlemlediğim sağ beyinle sağ beynin daha başarılı iletişim açısından, mutluluk açısından daha başarılı, daha mutlu olduklarını söyleyebilirim. Yani kabaca sağ beyin baskın olarak kullananlar sağ beyinlerle daha iyi anlaşıyorlar. İletişimde daha başarılılar ve birbirleriyle ilişkilerinde yaşamlarına daha mutluluk katabiliyorlar. Çünkü benzer sevgi dillerine sahipler, benzer yeteneklere sahipler. Bunlar bir avantaj olarak görülüyor. Ama bunun dezavantajları da var. Ama diğer taraftan sol beyinlerde de sol beyin örüntüsünü etkin olarak, baskın olarak kullananlar arasında bir iletişim başarısı, bir sonuca ulaşma bakımından ve daha uygun ilişkiler geliştirme açısından sol beyin, sol beyinle daha iyi anlaşıyor. Ama diğer taraftan dediğim gibi sol beyin sağ beyinle anlaşabilmekte, daha mutlu olabilmekte ama sağ beyin sol beyinle aynı avantaja sahip değil, bir takım sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Bununla beraber toplumumuzda tencere kapağı düşmüş, tencere kapağını bulmuş şeklinde bir deyim var. Bu türlü durumlar da yaşanabiliyorlar. Yani birbirlerinin eksiklerini kapatarak, farklı yetenekleriyle bir araya gelerek kendilerini daha mutlu, daha başarılı, kendilerine bir yön, yol çizebiliyorlar.
Ama benim tavsiyem tabii ki sağ beyni etkin olarak kullananların sağ beyinlerle iletişim içinde olmaları onların kendi yararına. Daha çok başarılı olacaklar, birbirlerini daha iyi anlayacaklar, daha iyi anlaşacaklar diyebilirim. Aynı şekilde bu sol beyni baskın olarak kullananlar için de geçerli. Dediğim gibi sağ beyinde vicdan duygusu daha yüksek yaşanıyor. O yüzden daha duygusal bir yapıdalar, daha süreç odaklı. Bunları kabaca söyleyebiliriz. Çok detaylandırabiliriz bu konuyu. Gerçekten sağ beyin, baskın sağ beyni kullananlar, baskın olarak sol beyni kullananlar yaşantılarını bu kullandıkları beynin bakış açısına göre yaşamlarını şekillendiriyorlar. Aldıkları kararlar yaşamlarını farklılaştırıyor. O yüzden sağ ve sol beyinlerin birbirlerini tanıması gerekiyor. Yaşadığımız ortamda kimlerle arkadaşlık yapıyoruz, kimlerle iletişim ve etkileşim içindeyiz. Bunların yanında bu bilgiyi de edinirsek, bu bilgilere göre onlara yaklaşım sergilersek daha uygun ilişkiler, iletişim sergileyebiliyoruz. Şu açıdan sol beyin örüntüsü taşıyan bir yöneticiyle sağ beyin örüntüsü taşıyan bir çalışan arasında uyumun sağlanması için birbirlerinin yeteneklerini bilmeleri gerekiyor. Sağ beyin örüntüsünü taşıyan baskın olarak sağ beyni kullanan kişiler daha çok sözel iletişimi çok başarılı bir şekilde kullanırken sol beyni kullananlar daha çok grafiklerle, şekillerle, sayılarla kendilerini ifade edebiliyorlar. Çok farklı bir şekilde kendilerini ifade ediyorlar. Sözelciler de işte sayısalcılar da farklı şekilde kendilerini ifade ettikleri için karşıdakinin de yani karşıdakinin derken işte iletişim kurduğu yöneticiyle, arkadaşıyla iletişim kurarken o karşıdakinin özelliklerine göre yaklaşım sergilediğinde daha uyumlu, daha anlaşılır, anlamlı ilişkiler geliştirebiliyorlar. Evet, bununla ilgili çok şey söylenebilir ama kabaca söyleyeceklerimiz bunlar. Yine bu sağ beynin, sol beyin baskın olarak kullananların yaşamlarını nasıl şekillendirdiğini ve aldıkları kararların nasıl kaderleri olduğunu bir başka videoda paylaşmak isterim. Şimdilik hoşça kalın.